Bu dünyada gördüğüm her şey içsel huzurumu gizler. Bu ders şunu öğretir. Huzur kaybolmaz, huzur bozulmaz, huzur senden hiç gitmez. Ama zihnin korkularla ve geçmişle baktığında bu huzurun üstünü örter. Gördüğün çatışmalar, insanlar, olaylar huzurun yokluğu değil, huzurun üstünün örtülmüş halidir. Bu ders aramayı bırakmayı öğretir. Çünkü aradığın şey zaten içindedir. Sessiz bir sabah. Sis nehrin üzerinde ağır ağır ilerliyordu. Her şey durgun görünüyordu. Ama içeride bir fırtına vardı. Uzaklardan gelen bir insan suyun kenarında durdu. Kaçtığını sanıyordu. Şehirden, insanlardan, geçmişten ama kaçtığı şey hala onunlaydı. Suyun yüzeyine baktı, rüzgar esti, dalgalar oluştu ve su artık berrak değildi. O an fark etti, suyun kendisi bozulmamıştı. Sadece yüzeyi hareketlenmişti. Sessizce içinden geçti şu düşünce. Belki de huzur kaybolmadı. Sadece dalgaların altında kaldı. Rüzgar durduğunda su tekrar sakinleşti. Ve huzur zaten oradaydı. Bugün seni rahatsız eden her şeyde dur ve içinden şunu söyle. Bu gördüğüm şey içsel huzurumu gizliyor. Huzur kaybolmadı, sadece üzeri örtüldü. Zihni zorlamadan, savaşmadan, sadece fark ederek. Günlük söz. Huzur benden hiç gitmedi. Ben onu yeniden görmeyi seçiyorum.